Ette, balda, peynirde. Soframızdan eksik etmediğimiz birçok üründe yine hile.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı taklit ve tağşiş yaptığı tespit edilen ürünleri, markaları, firmaları internet sitesinde açıkladı. Bu ürünler arasında en çok dikkat çekenler de et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri ile bal. Peki bu ürünlerde ne tür hilelere başvuruluyor?
Yayınlanan listede 4 firmaya ait ette yapılan hileler 3 farklı şekilde karşımıza çıkıyor.
Etin içerisine soya katılması ki buna izin verilmiyor et ürünlerine, köfteye veya diğer et ürünlerine. Bu tamamıyla bir hile, kandırılmadır, tüketicinin kandırılmasıdır. Bir diğer kandırılma e, gıdanın yine etin ürünü içerisine, kırmızı et ürününün içerisine e, kanatlı eti karıştırılması.
Bir firmada kırmızı ette tespit edilen tek tırnaklı hayvan eti ise en tehlikelisi.
Eşek veya at gibi bir e, hayvanı kastediyor ki bu ciddi bir sağlık sorunudur da aynı zamanda çünkü ülkemizde hiçbir yerde yasal olarak e, tek tırnaklı hayvan kesimi yapılmamaktadır.
Süt ürünlerinde ise hilenin yöntemi nişasta, bitkisel yağ ve jelatin kullanımı.
Nişastanın konulmasının nedeni ise sütün, e, pardon peynirin e, daha sert olması ve daha fazla suyu ve daha fazla sütü kaldırabilmesi ve böylelikle e, bir hile ile daha e, hak etmeyen bir ürünün yüksek fiyata satılmasına neden oluyor.
Denetimlerde 6 firmanın ürettiği balda da tağşiş saptandı. Hilenin yöntemi mısır şurubu.
Temel amacı balın e, daha ucuza imal edilmesi konusunda oluyor.
16 firmanın gıda takviyelerinde belirlenen sildenafil, sibutramine maddeleri ise doğal diye satılan bu ürünlerin doğallıktan ne kadar uzak olduğunu gösteriyor.
Bu ham maddeler ise tamamıyla sentetik maddeler ve daha çok cinsel gücü arttırdığı, arttıran e, bir takım maddeler, e, kimyasal maddeler, ilaçlar, ilaç ham maddeleri. Yani bunlar tam bir ilaç ham maddesi. İçine bu ham maddeler konularak, bu ilaç ham maddeleri konularak yine tüketiciler aldatılıyor ve zehirleniyor.
Tüketicinin yapması gerekenlere gelince.
Bildikleri yerlerden, güvendikleri yerlerden ambalajlı ürün almaları ve ambalajlı ürünün üzerinde de Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın onaylarının olduğunu aramaları gerekiyor. Yani onay dışı, kayıt dışı, kontrol dışı ürünlere asla yönlenmemeleri gerekiyor.